Sevgili kardeşlerim, bugün Altın Mermer Kilisemizde, Surp Hagop Kılhatir Kilisemizde Madağ'ı kutluyoruz, bu badarağı yapıyoruz. Elbette ki bizim için bütün azizlerimiz çok önemli. Hepsinin de bize verecekleri var, verecek dersleri var. Hagop Arakyal'ın bize verdiği önemli derslerden birini Ermenice vaazımda konuştum. İkincisini Türkçe vaazımda konuşmak istiyorum. Bir gün Hisus'a geldiler. Askerler gönderilmişlerdi. Hisus'u yakalasın diye. Başkahinler tarafından mabette vaaz ediyordu. Vaazını sevmediler. Gidin dediler, yakalayın. Gittiler askerler, kalabalık vardı. Konuşuyordu İsus, sözünü kesmek istemediler. Onlar da dinlemeye başladılar. İsus'un sözünü dinlediler. Sonra tıpış tıpış geri döndüler. Dediler ki, niçin yakalama, yakalayıp getirmediniz? Dediler ki, biz dediler böyle konuşan bir adam görmedik. Söylediklerinin hiçbirinde de bir yanlış bulamadık biz. Ne olmuştu? Bu Hisus'u tanımayan insanlarda ne olmuştu? Hisus'un sözlerini işittiklerinde o yaşayan söz, o Tanrı'nın sözü onların içine girmişti ve onları değiştirmişti. Surp Hagop Kılhatir mesleği onun balıkçılıktı. Hisus ona arkamdan gel dediğinde her şeyi bıraktı. Hisus'un arkasından gitti. Kardeşi Yuhanna ile beraber. Zebedi'nin iki oğluydu. Gök gürültüsü oğulları adını verdi. Çünkü bunlar biraz öne atılanlardı. Güçlü ses çıkaranlardı. Ve bir gün mamaları, anneleri Solome'yi aldılar. Hisus'a hizmet eden ve Meryem anamızın arkadaşı olan Solome'ydi. Bu kadın geldi, iki çocuğunu da aldı. Dedi ki, ben istiyorum ki sen krallığında, tahtına oturduğunda bu benim çocuklarımdan biri sağına otursun, biri soluna otursun. Hisus gülümsedi. Peki dedi ki siz ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Orası öyle kişilere ayrılmış ki benim vaftiz olduğum vaftisle vaftiz olacak, benim içtiğim kaseden içecek kişiler olacak.
Benim vaftizimle vaftiz olabilir misiniz? Benim içeceğim kaseden içebilir misiniz dedi öğrencilerine. Onlar dediler ki yaparız. Hisus baktı ve öngörüsüyle dedi ki evet dedi, benim olacağım vaftizle vaftiz olacaksınız. İçeceğim kaseden içeceksiniz. Ama yine de benim sağımda ve solumda oturacaklar zaten belirlenmiştir. Tanrı tarafından belirlenmiştir. Onun için boş yere nefes harcamayın. Kimin için belirlenmişse onlar oturacak. Ama bu birinci olma arzuları bir şekilde yerine geldi. Hagopos, Hisus'un öğrencileri arasında ilk şehit olan. Diğerleri de şehit oldular ama birinci oldu. Bir şekilde e, birinciliği aldı, Hisus için şehit oldu. Sonra Hisus bütün dünyaya öğrencilerini gönderdi. Ne için gönderdi? O askerlerin mayışıp kaldığı o harika sözleri, yaşam veren sözleri insanlığa anlatmak için. Onlarda yeni bir yaşam, yeni bir başlangıç olsun diye. Tanrı'nın sözünün ışığıyla aydınlansınlar, nurlansınlar, karanlıktan kurtulsunlar diye gönderdi bütün dünyaya. Ve dedi ki kolay olmayacak. Çünkü bu sözleri beğenmeyenler olacak. Bu sözlerden rahatsız olanlar olacak. Sizi öldürecekler, krallar önüne, valiler önüne çıkarılacaksınız bu sözleri söylediğiniz için. Çünkü bu sözler sıradan sözler değil. Resullerin, elçilerin işleri kitabında görüyoruz biz. Onlar girdiklerinde bir şehre, oradaki putperestler diyorlardı ki bütün dünyayı karıştıran adamlar bizim şehrimize de geldi. Bazısı dinlemeye koşuyordu, bazısı da taşlamaya koşuyordu. Peki nasıl karıştırıyorlardı bu insanlar? Dünyayı, şehirleri taşıdıkları Tanrı'nın sözüyle. Sevgili kardeşlerim, kutsal kitap dünyanın en büyük kitabıdır. İnsanlık uygarlığını en çok etkilemiş olan kitaptır. Onun için bizim kilisemiz de eksik kiliseydi. Ermenice harflerini bulup onu Ermenice'ye tercüme edip halkımızın anladığı dilde o konuşulmadığında, okunmadığında bizim kilisemiz de eksikti ve tamamlandı Aziz Mesrop Maştots tarafından.
Bizim tarihimizi kökünden değiştirdi Tanrı'nın sözü. Halen değiştiriyor Tanrı'nın sözü. Dünyada en çok okunan kitap kutsal kitap. En çok basılan kitap kutsal kitap. En çok yabancı dillere, iki bin dile çevrilmiş olan kutsal kitap. Bugün en çok yasaklanan kitap kutsal kitap halen. Biliyor musunuz? Halen Çin'de ve bazı ülkelerde kutsal kitap bulunduramazsınız. Yakın zamanda Sovyetler Birliği'nde yasaktı. Sibirya'ya sürülmek demekti kutsal kitabın bulunması evde. Niçin korkuyorlar bu kitaptan? Çünkü kitabı açtığınızda ışık çıkar içinden. Gözleriniz nurlanır, aydınlanırsınız. İşte Hagop Kılhatir bu sözler için öldü. Boşuna ölmedi. Bu sözleri güçlü bir şekilde vaaz ettiği için önce onu yakaladılar. Çünkü İsus demişti, kulaklarınıza fısıldadığımı damlardan haykıracaksınız. Ve o da haykırıyordu. Gök gürültüsü oğlu olarak haykırıyordu damlardan ve onun sesini ancak kafasını keserek susturabilirlerdi. Onu susturdular ama onun yerine bin Hristiyan çıktı. Tanrı'nın sözünü konuşacak. Şehitlerin kanıyla büyüdü kilise. Ne kadar öldürdülerse o kadar çok Hristiyan çıktı. Ve bizim tarihimiz de buna tanıklık eder. Şimdi sevgili kardeşlerim, o söz, Tanrı'nın sözü Hristiyanlar arasında yayılır. Halen bugün o sözün etkisiyle yeni yeni milletler Hristiyan oluyorlar. Bakın Güney Kore'de son elli altmış yılda nüfusun yarısından fazlası Budizm'den Hristiyanlığa döndü. Hristiyanlık Afrika'da, Güney Asya'da en çok yayılan din. Ama garip bir şekilde Hristiyan ülkelerde azalıyor. Niye biliyor musunuz? Kutsal kitap okumuyorlar da ondan. Kutsal kitaba karşı Hristiyanların genel olarak ve Ermenilerin de iki tavrı vardır. Bir tanesi halkımızın yüzde sekseninin tavrıdır. Kitap orada duruyor. Herkesin bir kitabı varmış. Yahudilerin Tevrat'ı, e, Hristiyanların İncil'i, Müslümanların da Kur'an'ı varmış. E bizim de bir kutsal kitabımız var herhalde. Kilisede durur. İşte onu gideriz, öperiz biz. Başın üstüne kaldırılır. Hristiyanlar onu önemserler.
Evimizde de dursun bir yerde. Belki ara sıra bir iki sayfası karıştırılabilir. Şimdi Hristiyan ülkelerde Hristiyanların bu hayat değiştiren, bu dönüştüren kitaba tavrı budur. Bizim Ermenilerin de dediğim gibi en az yüzde sekseninin Hristiyan, e, kutsal kitaba yaklaşımı budur. Bir de o azınlıkta kalan, azınlıktaymış gibi duran ama aslında İncil'in istediği tavırdır. Nedir o? Kutsal kitabı hayatının merkezine koymak. Tanrı'nın sözlerini öğrenmek istemek. Heves duymak onun için. Çünkü Tanrı hepimizin içine kendisine ait bir yer koydu, bir boşluk koydu ve insanın yüreği onunla dolmadıkça tatmin olmaz. Onun için din yok oldu, din bitti, din eskidi dedikçe din tekrar gündeme geliyor. Çünkü sizin açlığınız, susuzluğunuz tükeniyor mu? Sabah yediniz, öğlen yine yemek isteyeceksiniz, akşam yine yemek isteyeceksiniz. Bunun gibi de insanın Tanrı'ya susuzluğu onun doğasındadır. Eğer Tanrı bulamazsa tapacak, kendisine tanrılar yaratacaktır. İşte kutsal kitabın bu ikinci yaklaşımı, yani kutsal kitabı sevmek, onu anlamaya çalışmak, din adamlarının eteğinden tutmak ve demek ki bize açıkla bu sözleri ve onları onu bulamayınca başka yerlere gitmek, Yehovacılara gitmek, Protestanlara gitmek, bu insanların içindeki açlığın bir tezahürüdür. Herkes dinini hafif yaşamak zorunda değildir. Herkes dinini yüzeysel yaşamak zorunda değildir. Böyle yaşayanlara diyeceğimiz bir şey yok. Herkes özgürdür. Bu dünya bir denenme dünyasıdır. Bence yanlış yapıyorlar. Bir gün ihtiyaçları olacak o dini iyi anlamaya. Bir gün ihtiyaçları olacak aç ve susuz kaldıklarında. Ve inşallah ölmeden önce Allah o ismen Hristiyanlara o kutsal kitabı okuma lütfunu verir. Onlar da aydınlanırlar. Onlar da Jesus Christos diye takip ettikleri kişinin kim olduğunu anlarlar. Olur mu böyle bir şey sevgili kardeşlerim? Sizin bir dininiz var ve o dinin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Haç çıkarıyorsunuz ama o haçın ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. Bu tuhaf değil mi? Onun için sevgili kardeşlerim, Hagop Kılhatir azizimiz bize diyor ki, kutsal kitapta Tanrı'nın sözleri o kadar değerlidir ki, o kadar önemlidir ki, o kadar büyük bir hazinedir ki, ne yapsanız, ne verseniz yetmez. Ve bizden onun için kellemizi istenmiyor. Bizden onun için birkaç dakikamızı alıp kutsal kitabımızın sayfalarını açıp okumamız isteniyor. Bu kilise Samatya yönetimine ait. Samatya Vakıf yönetiminin sahip olduğu iki kilise var. Surp Kevork Kilisesi ve bu kilise. Bu çevrede halk, haylar pek yaşamadıkları için genellikle burada her hafta badarak yapılmıyor. Ee, ayın ilk cuma günü burada badarak gerçekleştiriliyor. Ama bu kilise bir başka şeyiyle ünlü. İmanlı kadınlarıyla. Onun için Samatya yönetimi bu kilisenin yönetimini, bakımını, kullanımını Samatyalı imanlı kuyruklarımıza bırakmışlar. Ve onlar da bu işi onlarca yıl devam ettiriyorlar. Bugün Digin Silva Alaçam'ın önderliğinde bu imanlı kız kardeşlerimiz bu kilisenin bakımını üstleniyorlar. Bakın imanlı diyorum. Niçin? Çünkü bu imanlı kız kardeşlerimiz bu kilisede toplanıyorlar, kutsal kitap okuyorlar, dua ediyorlar. Bu kilisenin salonunu kullanıyorlar bunun için. Kötü mü yapıyorlar? Dinden mi çıkıyorlar? Dine mi yaklaşıyorlar? Şnork Patriark zamanında Bakırköy Kilisesi'nde ve Samatya Kilisesi'nde kadınlara vaaz etme yetkisi verildi. Onlar vaaz ediyorlardı kiliselerde. Kadınlara vaaz ediyorlardı genellikle, doğru. Ve böylece bizim kilisemize yapışıyorlardı. Bizim kilisemizde kalıyorlardı. Başka kiliselere gidenler bunlar sayesinde bizim kilisemize geliyorlardı. Sevgili kardeşlerim, kutsal kitap öyle bir tarafa atacağınız bir kitap değil. Kilisede okuyacaksınız, paylaşacaksınız. Kilisenin salonlarında yapacaksınız bunu. Evlerinizde yapacaksınız bunu. Ermeni halkı bugün her açıdan dejenere oluyor. Nedenini size söyleyeyim. Çünkü evlerde artık Hristiyanlık konuşulmuyor.
Siz itiraf edin kendinize. Zadik'te, Zunut'ta bile çocuklarınıza, torunlarınıza bu bayramın ne anlama geldiğini anlatıyor musunuz? Anlatmıyorsunuz. Niye? E çünkü bilginiz yok. Bilginiz niye yok? Çünkü merakınız yok. Çünkü zannediyorsunuz ki kilise anlamadığınız bir badara gitmek, mum yakmak, bazen birkaç dakika durup kaçmak, boynuna bir haç takmak, haç çıkartmak, korktuğunda işlerin kesat gittiğinde de gelip dua etmektir. Ama Hristiyanlık bu değil. Böyle bir Hristiyanlık için Hagopos Arakyal kellesini verir miydi? Vermezdi. Onun için dinimizi öğreneceğiz. Dinimizi yaşayacağız. Ne kadar çok yaşarsak o kadar iyi. Öyle ki ben burada imanlı kız kardeşlerimi kutluyorum. Devam edin, cesaretinizi yitirmeyin. Bakmayın son günlerde birkaç oy çalacağız diye sizlere iftira atanlara. Onların kendilerinin kiliseyle bir ilgisi yok ama kiliseye gidenleri suçluyorlar protestan olmakla, evangelik olmakla, şununla bununla. Size kutsal kitabı açan patriğiniz ve din adamlarınız bu şekilde suçlanmaya kalkışılıyor. Yerinizde durun, imanınızı koruyun. Kendiniz için, çocuklarınız için, torunlarınız için yapın. Çünkü Bedros Arakyal'ın ilk vaazında dediği gibi ne göğün, ne gökte, ne yerde İsus Hristos'un isminden başka bir isimle kurtulacağımız başka bir isim yoktur. Bizim imanımız budur işte. İşte bu imanla biz diyoruz ki biz imanımızı yaşamaya devam edeceğiz. Ve imanımızın kaynağı kutsal kitaptan beslenmeye devam edeceğiz. Kilisenin birinci görevi budur. Maalesef biz dilimizi konuşamıyoruz. Evet, kilisemiz eski zamanlardan kalmıştır. Dili krapardır. Ama elimizden geldiğince onu hem Ermenice hem Türkçe açıklamaya gayret ediyoruz. Ta ki siz ışık alasınız. Ama bakın yetmez. Hatırlayın, Diyarın Taraç günü. İki ay sonra onu yapacağız.
Hisus'un kırk günlük bebek olarak mabede sunulmasının bayramında bir mum yakılır. O Hisus'u temsil eder, dünyanın ışığı. Ve sonra herkes o mumdan alır. Eski zamanlarda insanlar o mumu, mum ışığını koruyarak evlerine kadar taşırlardı. İşte bunun sembolizminde biz hepimiz burada aldığımız ışığı eşimize, dostumuza, çocuğumuza anlatacağız, paylaşacağız. En güzel hediye olarak avedaran hediye etmeyi kendimize görev edineceğiz. Lütfen sevgili kardeşlerim, yeni yıl geldiğinde pek çok kararlar alacaksınız, hayatınızı değiştirmeye çalışacaksınız. Alacağınız kararlardan biri de Tanrı'nın sözünü biraz daha fazla okuyacağım, biraz daha fazla öğreneceğim, biraz daha fazla vaazlar dinleyeceğim, biraz daha nurlanacak benim hayatım onun vasıtasıyla. Evet sevgili kardeşlerim, hepinizi bereketliyorum ve kutsuyorum. Önümüzde güzel günler var. Ben haberiniz olmuştur, bir e, müjdeli haberi sizinle paylaşmak isterim. Biliyorsunuz Sanasaryan Hanı var Eminönü'nde, çok büyük ve çok değerli. iki bin on üç yılında bizden alınmış olan bu han için mahkemeler açıldı. O zaman Patriklik Genel Vekilimiz Sayın Aram Ateşyan Arkepiskoposumuz tarafından çok yerinde bir kararla mahkemeye başvuruldu. Bütün mahkemeler bir şekilde kazanıldı, kaybedildi. En sonunda kaybettik. Yani bize denildi ki Patrikhanenin hiçbir hakkı yok. Böyle bir dava açmaya hakkı yok. Ve avukatlarımız en nihayetinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurdular. Ve birkaç gün önce gerekçeli kararında denildi ki hayır, bu mülkün sahibi patik, patrikhanedir. Dolayısıyla bu mahkemeleri açabilir. Ve bu büyük bir hak elbette ama han bize verilmiş değil daha. Mücadeleye başlayacağız biz. Mücadeleye devam edeceğiz. Öyle ki bu mücadeleyi başlatan, sürdüren, inatla sürdüren kardeşim Aram Arkepiskopos'u kutluyorum. Onun emeği, onun kutsal inan, inadı çok değerli bir mülkün bir şekilde halen umudum, umutla bizde kalmasını sağladı. Tanrı kendisine de e, sağlık, esenlik, uzun ömür versin.
Seçimler ilerliyor. Allah'a şükür seçimler halkımızın istediği gibi ilerliyor. Halkın karar verdiği gibi ilerliyor. Bazılarının halka dayatmak istedikleri gibi ilerlemiyor. Bu dayatmaları siz biliyorsunuz. Geçen haftaki vaazımda ben konuştum bunlarla ilgili. Tekrar konuşmak istemiyorum. Ama önümüzdeki pazar günü en son ve en büyük Beyoğlu Kilisemizin seçimi gerçekleşecek. Siz çok duydunuz ve dinlediniz. Kime oy vereceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Gidin ve oyunuzu kullanın. Hava soğuk olacak, hava yağmurlu olacak. Ama siz muhteşem bir halksınız. Ne yapacağınızı, gerektiği zaman nasıl davranacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Öyle ki sizden dileğim, gücünüzü toplayın, rahatınızdan biraz feragat edin, pazar günü gidin ve mutlaka Beyoğlu Kilisemiz için oy kullanın. Elbette ki diğer vakıflarımız için de oy kullanacaksınız, oy kullanın. Ama Beyoğlu Vakfı öyle ufak tefek bir vakfımız değil. Hastanemizden sonra en büyük mülkleri olan bizim okullarımızın ve cemaatimizin, gençlerimizin kaderini değiştirebilecek bir finansal gücü olan bir vakıf. Onun için hep şikayet edip hiçbir şey yapmayanlara sözüm şu: lütfen gidin oy kullanın. Lütfen gidin deyin ki ben buradayım. Hiçbir şey yapmayıp sadece şikayet ve dedikodu yapmak Hristiyana yakışmaz. Onun için lütfen e, bu konuda da duyarlı olalım. Beyoğlu'nda da halkın istediği kişiler yönetime geldiklerinde o zaman biz iki bin yirmi üçe ufuk ne kadar karanlık da olsa daha umutla bakabileceğiz. Cemaatimizi yeniden örgütleyebileceğiz. Yapmamız gereken, kurmamız gereken komisyonlar var. Cemaatimizin birliğini sağlamalıyız. Ben her madada neredeyse diyorum. Bu cemaatin ne kadar mülkü var biliyor musunuz? Yöneticiler bilmiyor. Patrikhane bilmiyor. Niye bilmiyor? Bu sivil bir iş. Gerçekleşmesi lazım. Bir emlak komisyonu kurulur, bunları toplar. Bankadaki kasalarda ya da kilisedeki kasalarda bu cemaatin ne kadar parası var biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Herkes kendi vakfında olanı biliyor. Ama bütün cemaatte ne olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? Bilmemiz gerekmiyor mu? Biz bir cemaat değil miyiz?
Bu cemaatin sanat işleri var, kültür işleri var, gençlik işleri var, tanıtım işleri var. Var da var. Biz az değiliz, elli bin insanız. Bu küçük bir şehir yapar. Öyle ki yeniden örgütlenmeye, yeniden yapılanmaya ihtiyacımız var ve bunu gerçekleştireceğiz. Patrikhanenin önderliğinde bu sivil işleri yine sivillerimiz yapacaklar ama geleneksel olarak bütün bunların hepsi, hepsinin merkezi patrikhanemiz olmuş. Tekrar biz bu şekilde cemaatimizi örgütleyeceğiz. Evet sevgili kardeşlerim, bugün Altın Mermer Kilisesi'ndeydik. Haftaya başka bir kilisede, öteki hafta başka bir kilisede, sizler bulunduğunuz semtlerin kilisesinde bu yolculuk devam edecek. Hayat çabuk geçiyor. Çok çabuk geçiyor. altmış yaşında yukarı olan insanlara nasıl yaşadın diye sorduğunuzda hepsi tek bir sesle der, rüya gibi. Rüya gibi. Onun için sevgili kardeşler, bu rüyayı düzgün yaşayalım. İyi yaşayalım. Güzel yaşayalım, güzelleşelim ve güzelleştirelim. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։